Merhaba arkadaşlar. İndeks Akademi'de tarih derslerimiz devam ediyor. Bugünkü dersimizde Türkiye tarihinin 3. kısmı olan 2. Beylikleri işleyeceğiz. Bir önceki dersimizde Türkiye tarihinin ilk iki kısmı olan 1. Beylikleri ve Türkiye Selçuklu Devleti'ni bitirmiştik. Bugün 2. Beyliklerle Türkiye tarihinin son noktayı koyacağız. Evet, 2. Beylikler dönemi neyle başlar? 1243 Kösedağ Savaşı ile 2. Beylikler dönemi başlar. Hatırlayalım, bir önceki dersimizde hemen ne demiştik? 1243 Kösedağ ile Moğollar, İlhanlar Anadolu Selçuklu'yu yenmiş. Anadolu'da siyasi birlik bozulmuş ve beylikler yeniden kurulmuştu. Peki birinci beylikler hangi savaşın sonucuydu? Birinci beylikler Malazgirt'in sonucu. İkinci beylikler neyin sonucu? Kösedağ'ın sonucu diyoruz. Beyliklere bakalım arkadaşlar. Şöyle hızlıca. Beyliklerin kurulduğu yer önemli. Bunları kaçırmayacağız. Osmanlılar Güney Marmara'da, Osmanlı Devleti Güney Marmara'da kuruluyordu ve Güney Marmara'da kurulan Osmanlı ilk olarak nereye yerleşip kurulmuştu? Söğüt ve Domaniç'e yerleşmiş. Oradan da bir dünya devletine dönüşmüştü. Osmanlılar önce küçük bir aşiretti. Aşiretten beyliğe, beylikten devlete, devletten de imparatorluğa dönmüştü. Osmanlı'nın mensubiyetiyle ilgili burada bilgi verelim. Osmanlılar hangi Türklerden geliyordu? Oğuzlardandı. Osmanlılar yine Oğuzların hangi soyuydu? Günhan. Hangi kolu? Bozok ve hangi boyu? Kayı boyundandı Osmanlı Devleti. Karaman Beyliği Konya ve Karaman çevresinde hakimiyet kurmuş. Diğer ifadeyle Orta Anadolu'da hakimiyet sürmüş. Beyliklerden en güçlü olanı, aynı zamanda Osmanlı'nın baş belası, Osmanlı'yı en çok uğraştıran beylik. Evet, Osmanlı'yı en çok uğraştıran beylik Karaman Beyliği, Osmanlı'nın baş belası diyoruz. Anadolu Türk Birliği mücadelesinde Osmanlı'yı sürekli uğraştırmış ve Aynı zamanda Anadolu Selçuklu'nun varisi, mirasçısı iddiasında bulunuyor. Karaman Beyliği deyince Karamanoğlu Mehmet'i unutmuyoruz. Karamanoğlu Mehmet. Neyle unutmayacağız? Anadolu'da ilk defa Türkçeyi resmi dil ilan etmesiyle unutmayacağız. Karamanoğlu Mehmet Bey. Germiyan Beyliği arkadaşlar. Germiyan Beyliği Kütahya ve çevresinde kurulan bir Türk beyliği. Germiyan Beyliği'nin toprakları arkadaşlar 1. Murat zamanında ilk defa nasıl alınmıştı arkadaşlar? Çeyiz yoluyla Kütahya, Emet, Simav çevreleri 1. Murat zamanında çeyiz yoluyla Osmanlı'ya bağlanmıştı arkadaşlar. Unutmuyoruz. Osmanlı bu beylikleri niçin alıyordu? Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamak için yapıyordu. Karesi Beyliği arkadaşlar. Karesi Balıkesir ve Çanakkale çevresi. Balıkesir ve Çanakkale çevresidir. Denizciydi, denizcilikle uğraşıyordu, donanmaları vardı. Orhan Gazi zamanında Osmanlı Devleti bu beyliği alarak Anadolu Türk Birliği'nin ilk adımını atmıştı. Osmanlı'nın aldığı ilk beylik hangisi? Karesi Beyliği. Osmanlı Karesi'yi alarak aynı zamanda denizcilik faaliyetlerine başlamıştı. Osmanlı denizciliğin başlangıcı Karesi Beyliği'nin alınmasıyla olmuştu. Bu beylik alınan ilk beylik olduğu için Osmanlı'nın Anadolu'nun Türk Birliği için attığı ilk adım olarak da tarihe geçmiştir. Hamitoğulları Beyliği. Hamitoğulları arkadaşlar Burdur, Yedigöller ve Isparta çevresinde hakimiyet kurmuş bir Türk beyliği olup yine 1. Murat zamanında Osmanlı'nın 80 bin altın karşılığında aldığı beylikti. Evet, 80 bin altın karşılığında Hamitoğulları Beyliği'ni Osmanlı Devleti almıştı 1. Murat zamanında. 1. Murat'ın bu faaliyetleri Anadolu Türk Birliği içinde. Bakın 1. Murat arkadaşlar Anadolu Türk Birliği için Karaman Beyliği üzerine sefer yapıyordu. Germiyan Beyliği'ni çeyiz yoluyla alıyordu ve aynı zamanda Hamitoğulları beyliklerini de altın para vererek alıyordu. Bu Osmanlı'nın Anadolu Türk Birliği için farklı yöntemler kullandığını bize gösteriyor. Bakın farklı yöntemler kullanıyor Osmanlı. Ne yaptı 1. Murat? Bak Karaman üzerine sefer yaptı.
Karaman üzerine sefer yaptı. Savaşarak Anadolu Türk Birliği'ni sağlamaya çalıştı. Ondan sonra yine 1. Murat arkadaşlar, 1. Murat Germiyan topraklarını çeyiz yoluyla aldı. Evlilik bağı, akrabalık bağı kurarak bu Türk Birliği'ni sağlamaya çalışıyor. Ve burada da Hamitoğulları topraklarını parayla satın alarak yaptı. Yani ekonomik gücünü kullanarak bunu yapıyor. Bu Osmanlı'nın Anadolu Türk Birliği için farklı yöntemler kullandığını bize gösteriyor. Sefer yaptı, savaşarak. Evlilik yaptı, evlendi, sevişerek. Kimiyle savaşarak, kimiyle sevişerek, kimiyle ekonomik gücünü kullanarak Osmanlı Anadolu Türk Birliği'ni bu şekilde sağlamaya çalışıyor. Evet, Aydınoğulları Beyliği arkadaşlar, Aydın ve çevresinde Umur Bey tarafından kurulmuş ve denizcilikle uğraşan bir Türk beyliği. Menteşeoğulları Muğla ve çevresinde kurulan denizcilikle uğraşan bir Türk beyliği. Saruhan Beyliği arkadaşlar Manisa ve çevresinde kurulan bir Türk beyliği. Candaroğulları Beyliği, diğer ismi İsfendiyar, dikkat. Candaroğulları Beyliği'nin diğer adı İsfendiyaroğulları Beyliği olarak da geçiyor. Candaroğulları Beyliği Kastamonu ve Sinop çevresinde faaliyet gösteren bir Türk beyliğidir. Candaroğulları Beyliği Fatih zamanında, evet, Fatih'in Anadolu Türk Birliği ve aynı zamanda Karadeniz hakimiyeti için aldığı bir beylik olduğunu unutmayalım. Dulkadiroğulları Beyliği Kahramanmaraş ve çevresinde kurulan bir Türk beyliği. Osmanlı Devleti'nin Yavuz Sultan Selim'in Çaldıran dönüşü. Evet, Çaldıran dönüşü. Önce Çaldıran'ı yaptı. Çaldıran'ı kiminle yapıyordu Yavuz Sultan Selim? Çaldıran'ı Yavuz Sultan Selim Safevilerle yapıyordu. 1514'te Yavuz Sultan Selim İran seferine çıktı. 1514'te Çaldıran Ovası'nda Şah İsmail'le karşı karşıya gelmiş ve Çaldıran'da Şah İsmail'i yenmiş. Şah İsmail yenilince Çaldıran'da tacını, tahtını, kılıcını bir de karısını bırakarak kaçıyor. Tabii Bu büyük bir hezimetti Safeviler için. Kendi canını kurtardığı için Safevi Devleti devam ediyor. Ama Şah İsmail'in savaş meydanında bıraktığı tacı, tahtı, kılıcı bugün Topkapı Sarayı'nda sergileniyor. Şimdi böyle derslerde anlatınca özellikle magazin meraklısı öğrencilerimiz, özellikle kız öğrencilerimiz hemen diyor hocam diyor eşine ne oldu? O kaba erkek öğrenciler diyor hocam karıya ne yaptı diyor. Evet, eşim ya, Şah İsmail'in eşi de İstanbul'a Topkapı Sarayı'na getiriliyor. Burada kalıyor ve sonra aralarında derin bir aşk başlıyor. Kiminle? Yavuz'la. Tam Aşk-ı Memnu. Evet, Yavuz'la Şah İsmail'in eşi arasında bir aşk, bir duygusal ilişki başlıyor. Olaya çok girmeyeceğim. Olayı merak edenler İskender Pala'nın Şah ve Sultan kitabını okusun arkadaşlar. Çaldıran oldu. Safevileri yendik. Dönüşte, bakın neden bunu anlattık. Çaldıran dönüşü 1515'te Dulkadir Beyliği ile Turnadağ Savaşı oldu. 1515 Turnadağ Savaşı ile Dulkadir Beyliği'ni yıktık. Anadolu Türk Siyasi Birliği kesin olarak sağlandı. Turnadağ Savaşı ile Dulkadir Beyliği yıkıldı. Anadolu Türk Birliği kesin olarak sağlandı diyoruz. Ramazanoğulları Beyliği Adana ve çevresinde kurulan bir Türk beyliğidir. Ramazanoğulları Turnadağ Savaşı sonucunda Osmanlı hakimiyeti altına girdi. Osmanlı Turnadağ'da Dulkadir'i yıktı. Ramazan'ı himayesi altına aldı. Ramazan 1608'de yıkıldı. En son yıkılan beylik bakın. En son yıkılan beylik hangisi? Ramazanoğulları Beyliği. Eretna Beyliği arkadaşlar Ankara, Sivas ve çevresinde kurulan bir Türk beyliği, Ahi Beyliği olarak da geçiyordu. Kadı Burhanettin Eretna Beyliği'ne son vererek kuruluyor. Eretna'dan sonra kurulan Kadı Burhanettin bu çevreye hakim olarak varlığını sürdürecek arkadaşlar. Eşref Oğulları Beyliği Konya Beyşehir çevresinde varlığını sürdürüyordu. Moğollara bağlı İlhanlılar Eşrefoğullarını ortadan kaldıracaktı. Taceddinoğulları ya da Canik Beyliği dediğimiz beylik arkadaşlar Samsun, Bafra, Ve Ordu çevresinde hakimiyet sürmüş. Tekeoğulları da Antalya çevresinde faaliyet sürmüş bir Türk beyliği idi. Evet arkadaşlar, bu şekilde ikinci beyliklerimizi de Köse Dağı'nın sonucunda ortaya çıkan ikinci beylikleri de bitirdik. Bir sonraki dersimiz kültür ve medeniyet. Kimin kültür medeniyeti? Türk İslam devletlerinin ve Selçukluların kültür ve medeniyeti bir sonraki dersimizdeki videomuzdaki konumuz olacak arkadaşlar. Bir sonraki derse kadar tekrar yapmayı, soru çözmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. İyi çalışmalar.